Nurdan Hanım. Günaydın.
Hı hı.
Yükünüz ağır galiba, yardım edeyim.
Yok, teşekkür ederim.
Lütfen, gideceğiniz yere kadar eşlik edeyim.
Sağ olun. Taksiye bineceğim aşağıda.
Taksi durağına kadar götüreyim o zaman, olur mu öyle?
Zahmet vermeyeyim.
Rica ederim. Verin verin. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Alo. Günaydın Selim. Kusura bakma sabah sabah rahatsız ettim ama... Sağ ol. Sağ ol. Hayır olacak inşallah. Boşanacağım da ben. Dava açmak için aradım.
Oldu işte bir şeyler. Konuşuruz sonra. Kararım kesin, evet. Bugün bir ara bana gelir misin? Ne yapacağız? Nasıl olacak? Detayları konuşalım bir. Eve gel. Bugün dışarı çıkmayacağım. Kaç gibi? Tamam, uygundur. Bekliyorum, hadi görüşürüz. Sağ ol. Sağ ol Selim'im.
Nereye hanımefendi?
Bir dakika söyleyeceğim şimdi.
Tabii.
Hayatım geç kalıyoruz.
Geliyorum.
Nurdan Hanım arıyor.
Hayırdır inşallah sabah sabah. Alo?
Gülşen'cim günaydın.
Günaydın Nurdan teyze, hayrola?
Evde misin?
Çıkıyordum şimdi, ne oldu?
Ben bir iki gün sende kalabilir miyim diyecektim.
Tabii, tabii buyurun gelin.
E çıkıyorum dedin ama.
Beklerim sizi. Biraz geç giderim işe, önemli değil.
Yoldayım zaten ben. Birazdan gelirim.
Buyurun, bekliyorum.
Teşekkür ederim.
İyi misiniz siz? Tamam, tamam gelin konuşuruz.
Ne olmuş?
Bize geliyor. Bir iki gün kalabilir miyim dedi.
Ferhunde ile kavga etti garanti.
Kesin. Kim bilir ne yaptıysa yine, nasıl kırdıysa kadını. Ah Ferhunde ah. Neyse hayatım sen çık geç kalma. Ben de arayıp gecikeceğimi söyleyeyim bizimkilere.
Hoşça kal.
Güle güle canım. İyi çalışmalar.
Sana da konuşuruz sonra.
Tamam ararım.
Tamam.
Açmıyor. Ferhunde nasıl geldi bu oyuna aklım almıyor benim. Ya Şevket nasıl yaptı bunu? Ferhunde'nin en güvendiği insandı. En çok da ona zarar vermişti. Darılmayın ama sonunda başına bir gün böyle bir şey geleceği belliydi. Yani o kadar çok can yaktı ki. Bir karşılık verecekti elbet.
Mithat Bey onu hayatta affetmez.
Çok yazık.
Nerede? Ne yapıyor şimdi? Telefonları da açmıyor. Korkuyorum Gülşen. Ya kendine bir şey yaparsa?
Merak etmeyin. O kendini o kadar seviyor ki bir şey yapmaz. İçiniz rahat olsun. Arkadaşımı çok iyi tanıyorum ben. Yoksa böyle bir durumda bu kadar rahat olabilir miyim ki?
Niye böyle oldu bu çocuk? Niye bu kadar hırslı? Niye bu kadar inatçı? Asi?
Hırslı, inatçı, asi olması tamam da... O çocuk değil artık Nurdan teyze. Koskoca bir kadın. Çok tehlikeli bir kadın. Sadece etrafındakiler için değil, kendisi için de çok tehlikeli. Ama hala bunun farkında değil.